Herkese merhaba, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bana en çok sorulan sorulardan biri neden Lady Gaga? Bunu cevaplayacağım. Bu kanal benim hayatımı anlattığı için ve Lady Gaga benim hayatımın çok önemli bir parçası olduğu için Lady Gaga ile ilgili birçok videoya kanalımda rastlayabilirsiniz. Şimdi gelelim Lady Gaga'yı nasıl tanıdım ve neden Lady Gaga? Lady Gaga'yı ilk çıktığı zamanlarda tanımıştım. O zamanlar YouTube'da altta bir ünlü klip çıkarttığı zaman reklam çıkıyordu. Lady Gaga'nın reklamı vardı. Ben de ona basmıştım. Böyle fotoğrafından zaten benim ilgimi çekmişti, böyle değişik biri olduğu için. Ben hep böyle değişik şeyleri sevdiğimden dolayı basmıştım. Şarkısını dinlemiştim, klibi izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Hemen böyle Facebook sayfasından falan her yerden beğenmiştim, takip etmiştim. Demiştim ki bu kadın benim takip etmem gereken biri. Ondan sonra senelerce, şu an 8 sene oldu. Hep böyle her şeyini takip ettim. Bir ödül töreni oldu. Sabahlara kadar oturdum, bekledim. Albüm çıkartacak oldu, bekledim. Şarkı yayınlayacak oldu, klip çıkartacak oldu. Her şeyini böyle sabahlara kadar bekledim. Ne yapsa bekledim kısacası. Yaptığı çoğu şeyde kriz geçirdim, ağladım, onu gördüğüm zaman çığlıklar attım. Onunla tanışmayı gerçekten her şeyden çok istiyorum. Umarım bir gün bu dileğim gerçekleşir. Videom bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir öneriniz ya da sorunuz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.